Serdar Kelleci ile simülasyon tahtasına hoş geldiniz. Bugün Willian Arao'yu inceleyeceğiz. Arao nasıl bir oyuncu? Fenerbahçe'ye faydalı olur mu? Artılarını eksilerini masaya yatıracağız. Bazı istatistikler de çıkarttım ama bunları çok gerek olursa okuyacağım. Şimdi Fenerbahçe için doğru oyuncu mu, bunu bir tartalım, masaya yatıralım, tahtaya yatıralım. Şimdi e, aldığım notları tek tek böyle gideceğiz. Tek tek üzerinden geçeceğiz. Ee, nerede oynayacak? Dörtlü savunmanın hemen önünde dört bir üç iki anlayışındaki bir Fenerbahçe. Burada ağırlıklı olarak ben Andreas Pereira ile izledim e, oyuncuyu. Ve oyuncu genelde şu stoperlerin arasına girip top alma özelliğinden ziyade biraz daha buralarda, şuralarda topla buluşmayı arzu eden bir oyuncu. Birkaç handikap var bununla ilgili. Ama şu da var, Flamengo'nun belki de oyun yapısı burada dört iki üç bire yakın bir oyun yapısı ve buradaki oyuncu Andreas Pereira e, hatırlayacağınız bir oyuncudur. Premier Lig'den hatırlarsınız. O daha çok sorumluluk alan bir oyuncuydu. Ama burada Fenerbahçe'de dörtlü savunmanın önündeki oyuncu olacak. Andreas Pereira e, partneri daha dinamik diye not almışım tabii ki. Savunmada şimdi tabii bu yorumu çok duyacaksınız. Bu e, artık bir kaçış yöntemi de oldu futbolda bir, naz, e, bir bakıma. Neden derseniz hani şu cümle, savunmada pozisyon alarak takip eden bir oyuncu. Şimdi bu tip e, bazen bazı oyuncular var çok değerli, bu işi çok değerli hale getiren, pozisyon almayı gerçekten çok iyi bilen oyuncular var. Bir de kaçak güreşerek pozisyon almayı e, bize söyleten oyuncular var. E, bu yüzden buraya biraz değineceğiz. E, oyuncunun e, meziyetlerinden başlayalım önce. Oyuncu şuralarda, şu bölgede, bu bölgede topu aldığı zaman kenarlara uzun terse toplar atma kabiliyeti oldukça iyi diyebiliriz. Ama bunu şu bölgede aldığı zaman, üçlü bir baskı geldiği zaman, ikili bir baskı geldiği zaman biraz baba fazla geriye oynuyor. Bu bana biraz Fenerbahçe için dezavantaj olarak yansıdı. Yani şu baskı halindeki kararları biraz daha basit kararlar olabiliyor. Burası önemli ama şurada on metre bir boşluk varsa, kenara bir oyuncu kaçmışsa, Rossi olur, burada İrfan Can olur ya da Bruma olur, Emre Mor olur. Buralara çok güzel terse uzun toplar bırakabilir oyuncu. Çok fazla geriye oynama alışkanlığı var. Bu az evvel bahsettiğim üçlü, ikili ön alan baskıları rakip yaptığı zaman, merkez ön alan baskısını yaptığı zaman, üçüncü bölge baskısı yaptığı zaman geriye oynama alışkanlığı biraz fazlaca. Çok Fenerbahçe taraftarının Ne beklediği, e, Jesus'un ne beklediği çok önemli burada. Ben Jesus'un ondan çok büyük işler beklediğini düşünmüyorum. Ondan biraz daha oyunu hızlandıracak bazı basit işleri yapmasını bekliyorum. Şimdi burada kullanım şekli e, ben de biraz oturmaya başladı. E, şöyle diyelim. Tabii Fenerbahçe'nin rotasyonu çok geniş. O yüzden buraya şimdilik bir oyuncu koyacağız. Diyelim burada bir Arda Güler'le oynadın. Bana göre <laughs> bunun tartışılacak bir tarafı olmamalı e, Fenerbahçe'de. E, o yüzden ben net bir şekilde Arda'yı yazdım. Biraz daha merkeze oyunu yıkmak isteyen bir e, Fenerbahçe olacak. Merkezden problem çözmek isteyen bir Fenerbahçe olacak. Burada da e, sol tarafa da kimi yazalım? Hadi Rossi'yi yazalım burada. Şimdi burada oyuncu Arda Güler top almaya geldiğinde burada blok arasında Arda Güler olduğunda ya da şöyle bir üçlü bir beş altı metre açık bir pozisyon olduğunda şu pozisyonda Arda Güler, yani blok arasındaki blok arasındaki Rossi'yi çok rahatlıkla görmek isteyen toplar atabiliyor. Ama bunu markaj altında değil demarke haldeyken iyi yapan bir oyuncu. Ee, biraz şu baskı arttığı zaman bu geriye oynama alışkanlığı Fenerbahçe'nin takım boyunu e, uzatabilir. Neden? Buradaki forvetler bir zaman sonra sen buraya geriye oynadığın zaman biraz daha bunlar yaslanmaya başladığı zaman bu ne oluyor? Buradaki oyuncular da buraya riayet etmeyince takım boyunu uzatabilir. Gustavo'da aynı problem vardı. E, aynı problemi Fenerbahçe bir daha yaşayabilir. E, çok fazla videosu çekilmiştir diye tahmin ediyorum. Çünkü Brezilya Ligi'ne ilgimiz oldukça fazla. E, Willian Arao'yu anlatırken yüksek ihtimalle şu anlatılacaktır. Çok iyi pozisyon alıyor vesaire. Ama bu çok iyi pozisyon alması biraz kaçak güreşmesine sebebiyet veriyor. E, bu Fenerbahçe için tehlikeli olabilir. Çünkü o geçişlerde rakibin yapacağı geçişleri Fenerbahçe burada önleyemeyebilir. E, çok düz oynuyor. Ama bu çok düz oynaması belki olumsuz yansıyabilir ama az evvel bahsettiğim bazen şu aksiyondan bahsediyorum. Rakip, sen şurada topla buluşmuşsundur. Rakip gelmiş ikili baskı yapmıştır. Sol bek gelmiştir buraya. Rossi gelmiştir buraya. Enner Valencia gelmiştir buraya. Şimdi senle bir pas alışverişine giren bir oyuncu şu pas alışverişine girdiği zaman burada Willian Arao'yu oynadığı zaman burada Rossi kaçtığı zaman bu basit gözüken oyun senin oyununa hız katabilir. Burayı iyi kullanabilir mi Fenerbahçe? E, Jorge Jesus var. Zaten o yüzden bu oyuncuyu aldı. Oyuna hız katmak için aldı. İşte bizdeki beklenti e, farklı olabiliyor. Ben benim tereddütlerim o noktada başlıyor.
E, oyuncunun e, atlet özellikleri çok zayıf. Yani bir atlet performansı beklemeyin sakın. Yani bu oyuncudan. Yani şuralara böyle hemen çok dinamik bir şekilde gitsin, e, seri bir şekilde e, adım frekansının çok seri olmasını falan bunu beklemeyin. E, seti hazırlar. Burada bir Mert Hakan Yandaş. Ben biraz Fenerbahçe'nin bu oyuncunun kullanım şekli olarak sanki dört iki üç bir daha uygun olur diye düşünüyorum. Yani şunu yaparsa Fenerbahçe biraz daha dört iki üç bire kayıp. Yani burada Arao ile oynayıp yanına bir Mert Hakan Yandaş desteği alırsa oyuncu Fenerbahçe'nin oyunu çok değişebilir ve ben bu dört bir üç iki oyununun zamanla dört iki üç bire ya da dört üç üçe dönüşeceğini düşünüyorum. Bunun çok yararlı olabileceğini düşünüyorum bu dört üç üç oyununun Fenerbahçe'de. Seti hazırlar. Mert Hakan Yandaş, Arda İrfan'a asist öncesi pası yapabilir. Yani burada e, oyuncunun bu basit oynama alışkanlığı, buradaki santrfor biraz daha pivot tarzı bir santrfor ve savunma arkasına koşu atan bir santrfor olursa Fenerbahçe için çok önemli bir e, oyun çıkabilir. Blok arasına oyuncu sokabilir dedik, onu anlattık. Oyun katılımının biraz ben düşük olduğunu görüyorum. Bu oyun katılımından kastım Fenerbahçe, yine dört bir üç iki gibi dizelim Fenerbahçe'yi. Fenerbahçeli oyuncular burada dört bir üç iki gibi dizilsin. İşte burada Enner Valencia, burada Joshua King diyelim. E, içeriye deplase oldular. Arda geldi buraya, Rossi geldi buraya, İrfan geldi buraya. Beşli bir e, Fenerbahçe'nin e, rakip yarı alanda yerleştiğini görüyoruz. Hatta burada Ferdi'nin katılımı, Samuel Osayi'nin de katılımı ile birlikte Fenerbahçe'nin hücum aksiyonları yedi kişi üzerinden dönecek önümüzdeki sene. Burada oyuncu en önemli tehlike bence şu. Gustavo'nun, Luis Gustavo'nun yaptığı çok önemli bir hata vardı. Fenerbahçe rakip sahaya şu şekilde yerleştiği zaman Luis Gustavo şuralarda bekliyordu ya da şuralarda bekliyordu ve stoperlerde burada yanaştığı zaman Fenerbahçe'nin takım boyu bildiğin elli elli beş metrelere kadar çıkabiliyordu. Şimdi ben bu yorumu yaptığım zaman geçmiş dönemlerde işte orta saha takım boyunu uzatır mı? Evet, orta saha takım boyunu uzatır. Nasıl uzatır? Bu oyuncu şuraya doğru konumlandığı zaman stoperler dolayısıyla orta saha çizgisinin buraya konumlandığı zaman sen oyunu iyice daraltmış oluyorsun. Ama sen burada kaldığın zaman, burada stoperler de burada kaldığı zaman rakip şöyle bir hücum geçişinde senin orta sahanı yirmi yirmi beş metre şurada boşluğu yakaladığı zaman e, çok fazla hücum geçişi yiyebilirsin. E, Arao'da da bu özellik e, Gustavo'ya çok benzer. O uyarıyı şimdiden yapayım. Yani Fenerbahçe e, geçişleri, hücum, rakip hücum geçişlerini yiyebilir. E, bu basit oyun hız ve çabuklukla birleşirse, yani diğer oyuncular buna riayet ederse katkı sağlar. Koşu temposunu beğenmediğimi yazmışım. Fluminense'de e, Paulista'ya çok iyi bir not vermişim. E, artı Andre diye bir oyuncu var. yedi numaralı Fluminense'nin yedi numarası. yirmi yaşında falan bir oyuncu. Muazzam bir e, oyuncu. Çok yakında da Fluminense'nin yedi numaralı oyuncusu Andre yüksek ihtimalle majör lig yapar. Çok iyi takımlara gider. Risk kabiliyeti zayıf. Bu yüzden çok fazla geriye oynuyor dedik. E, risk kabiliyeti, yani şurada biraz daha o baskı altında vereceği kararlarda, oyunu e, yönlendireceği anlarda biraz daha düz oynayıp geriye oynuyor. Bunu söyledik. Sakarlıkları biraz fazla olabiliyor. E, bu da oyun konsantrasyonunun belki düşük olmasından kaynaklı olabilir. Diğer tarafta yüzü hep kaleye dönük olmalı. İşte bizim takımlarımız oyuncu alırken niye bunu yapıyorlar onu anlayamıyorum. Galatasaray'ın da bir Sergio Oliveira transferi var. E, anlayamıyorum. E, neden bu tip oyunculara gidiyoruz? Çok Galatasaray'ın oyuncusu da öyle bir abartıldı. Ben umarım yanılırım. Galatasaray'ın aldığı e, Sergio Oliveira ile ilgili de umarım yanılırım. Ama sırtı dönük top almadığın sürece yüzü kaleye dönük hep top almak zorunda kaldığın oyuncular. Bir örnek vereyim. Bu işte Galatasaray niye geçen sene on üçüncü oldu? Taylan, Berkan, Cicaldau hiçbiri sırtı dönük, e, kaleye sırtı dönük top alamayan oyuncular. Ama Fenerbahçe'nin buradaki avantajı e, sırtı dönük bir şekilde top almayı bilen neredeyse şurada beş altı oyuncu sayabiliyoruz. Bu Fenerbahçe'nin en büyük avantajlarından biri. Bir oyuncuyu kompanse edebilir Fenerbahçe bu yüzden dedik. Sonra bir internasyonel Flamengo e, maçı var. Yaklaşık kırk elli kere topa dokunuyor bu oyuncu. Burada işte kırk dört dokunmuş, sonra elli dokunmuş. İsabetli pas yüzdesi. Şimdi bunun üzerinden yorum yapmaya kalkarsak e, oyuncular bizi çok yanıltır. E, oralara çok girmeyeceğim. E, ama e, isabetli pas oranı yüzde doksan, yüzde doksan beşleri bile bulabilir ama ne kadar geriye oynadığınıza bakmak lazım. E, top isteme özelliği en çok dikkatimi çeken nokta bu oldu açıkçası. Şöyle söyleyeyim. Stoperler burada oyun kurduğu zaman, e, buradan oyun kurmaya başladığı zaman, rakip de baskıyı yaptığı zaman şöyle bir baskıda oyuncunun aslında sürekli, yani şu baskıyı hissettiği anda şuraya, top buradaysa şuraya, yani e, blok arasına girmesi lazım gerekirken oyuncu biraz daha markaj altında, yani şu pozisyonda pas opsiyonu olamıyor. Şurada pas opsiyonu e, olamıyor. Çünkü oyuncunun arkasına giriyor. Oysa ki oyuncuya biraz daha e, asimetrik konumlansa burada pası alabilecek e, duruma gelebilecek ama bunu çok fazla yapmıyor. Günümüz futbolunun altı numarası bence değil. Yani günümüz futbolunun altı numarası biraz daha dinamik olmalı. E, transfer notu olarak hep veriyorum. E, transfer notuna ben beş buçuktan altı veriyorum en fazla. Hadi beş buçuk diyeyim. Zorlarsam belki altı. Kaos anlarındaki ilk dokunuşlar sıkıntılı. Yani şurada bir baskı aldığı zaman, sırtı dönük top aldığı zaman bile kaos, yani baskı altındayken şu topu ilk dokunuşlar sıkıntılı. Buralarda top kaybı yaşayabilir Fenerbahçe. Savunma katkısı zayıf. Hücum katkısı e, o da zayıf. E, diyeceksiniz ki e, bu kadar eleştirdin. E, Benim gördüğüm maçlarda açıkçası ben ne hücuma ne de savunmaya çok büyük katkı veren bir oyuncu olduğunu göremedim. E, baskı halinde iyi karar verememesi oyuncunun en önemli e, olumsuz özelliği. Demarke haldeyken iyi pas, yani demarke haldeyken iyi pas atıyor oyuncuyu özetlemek gerekirse, ama markaj altındayken biraz pas kabiliyeti azalıyor. E, sorumluluk almaması e, diğer e, zayıf faktörlerden biri. E, temas özelliği zayıf, çabuk değil, driplingi yok. Dolayısıyla bu transfere beş buçuk gibi bir puan olacak. Valla ben evet çok kolay oyuncu beğenmiyorum <laughs> ama e, istiyorum ki takımlarımız çok iyi transferler yapsınlar. E, ama maalesef umarım yanılırım. E, hem e, Arao konusunda hem Galatasaray'ın yeni transferi Sergio Oliveira konusunda umarım iki oyuncu da beni yanıltır diyelim ve e, kanala abone olmayı unutmayın. E, abone olursanız, like atarsanız ve yorum yazarsanız yorumlarınızı e, okuyorum tek tek. E, sevinirim. Bu kanalın büyümesi için e, sizlerin de katkınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.